Arka Sokaklar dizisinde Sadullah artık yavaş yavaş yolun sonuna geliyor ve bizim tahminlerimize göre birkaç bölüm içerisinde ölerek diziden ayrılacak, Sadullah'ı öldüren kişi ise Kadir olacak ve böylece kardeşinin intikamını alacak. Video detaylarına geçmeden önce keşke Efe'nin vurulduğu bu zor günlerde Mesut ve Ali de olsaydı diyenler ve ikisini de çok özleyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olun çünkü biz sayımızı merak ediyoruz. Efe'nin hayatı Sadullah'ın ellerinde ve Rıza Baba'ya peşini bırakması karşılığında bir teklifte bulundu. Rıza Baba ise torununun canı söz konusu olduğu için kafası çok karıştı. Fragmanda gördüğümüz sahne büyük ihtimalle bir rüya ve Rıza Baba Sadullah'ın teklifini tabii ki kabul etmeyecek ama gizli ve zekice bir plan yapıp Sadullah'a teklifini kabul ettim dedikten sonra onu yakalamak için bir operasyon düzenlenebilir. Efe'ye ciğerini verecek olan çocuk büyük ihtimalle bulunacak ve Efe yaşayacak. Ardından ise önümüzdeki bölümlerde Pınar ile bu doktorun sevgili olacağını söyleyelim ve sizlere veda edelim. Mesut ve Ali'yi özleyenler kesinlikle abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.